Burası Ankara'nın Akyurt ilçesinin Çınar Mahallesi.
Anadolu İkramı Anadolu'nun dört bir yanını dolaşıyor, birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Ankara'ya özgü yemeklerin tariflerini Ankara'nın Akyurt ilçesine bağlı Çınar Mahallesi'nden Sadakat Yıldırım ve gelini Emine Yıldırım veriyor.
Bugün üç çeşit yemeğimiz var. Önce çorbamız, ondan sonra tiridimiz, ondan sonra höşmerimimiz. Malzemelerimiz masada hazır iken tiritle başlayalım. Malzemelerimiz bir sayayım. Kendi yöremize ait somunumuz. Ondan sonra yarım kilo etimiz var. Kuşbaşı. Tereyağımız var. Salçamız var. Domates salçası, biber salçası. Soğanımız var. Sıvı yağımız var. Biberimiz var. Karabiberimiz var. Nanemiz var. Tuz, bir de sarımsak var.
Tiridi evinde de denemek isteyenler için malzemeleri bir kez daha sıralayalım. Kuşbaşı et, somun ekmeği, kuru soğan, sarımsak, domates salçası, biber salçası, sıvı yağ, tereyağı, nane, kırmızı toz biber, karabiber, tuz ve su.
Emine kızım sen eti biraz küçült.
Tamam.
Kuşbaşların büyükleri var. Ben de soğanı sarımsağı hazırlayayım.
Tamam.
Emine kızım sen ateşi yak. Ben soğanı hazırlayayım.
Tamam.
Etlerin pişmesi zaman alır.
Tamam.
Bayağı uzun sürer onun pişmesi.
Şimdi yöreden yöreye e, tirit değişiyor. Her yerin tiridi farklı. Şimdi Allah nasip ederse etimizi kavuracağız güzelce. Ondan sonra içine soğanımızı koyacağız, malzemelerimizi koyacağız, her şeyini hazırlayacağız, suyunu koyacağız. Ondan sonra da sarımsağını koyacağız. En son ekmeğini doğrayıp tepsimize doğrayacağız ekmeğimizi. Onun üstüne etli güzelce dökeceğiz etiyle beraber bütün suyunu. Ekmek kabarır o zaman. Suyunu alır somun, kabarır. Kabardıktan sonra güzelce yiyeceğiz afiyetle inşallah.
Ocağımız güzelce yandı. Tenceremizi koyalım. Anne, eti kavururken sen de soğanları doğra.
Tamam.
Etler de biraz pişsin. Yağımızı koyalım. Eti bir güzel kavuralım. Şimdi biraz ayçiçek yağıyla kavuracağız. Sonra tereyağını koyacağız.
Bizim burada bir dönüm yerimiz var. Her şey yetişiyor. Hep her şey var. Şurada bir kök böğürtlenim var. Bir kök böğürtlenden o kadar güzel böğürtlen oluyor ki. Onları güzelce reçel yapıyoruz, değerlendiriyorum. Onları küçük küçük kavanozlara koyuyorum. Arkadaşlarım geliyor, çocuklarım geliyor, onlara da veriyorum. Kendimiz de yiyoruz. Küçücük bir dal şeftalimiz var. O şeftali oluyor, yeniyor. Fazla geleni de onları dilimliyoruz, kurutuyoruz. Çerez gibi kışın çayıyla içiyoruz. Tabii ki burası çubuğa yakın. Biliyorsunuz çubuğun da turşusu meşhur. Onu da salatalık dikiyoruz ya, çocuklar gelirse yiyor. Gelmezse bize kalıyor onlar. Onları da turşu yapıyoruz. Eskiden biz onları küplere yapardık. dört beş küpe kurardık ki büyük büyük küplere sanki içine çocuk girer. Öyle büyük olurdu küpler. Öyle kurardık turşuyu. Şimdi küçük küçük kavanozlara yapıyoruz. İşte ne kadar olursa, elimizden ne kadara gelirse kavanozlara yapıyoruz. Turşusunu da öyle yiyoruz. Biraz sonra da bir kavanoz turşum var. Masada servis yaparken onu da tabağa koyacağız. Onu da göreceksiniz inşallah.
Eskiden sabah namazından gelince kahvaltı hazır olurdu. Ondan kahvaltımızı yaparlar, yapardık. Herkes işine giderdi. İşi olan, tarlada işi olan, bahçede işi olan işe giderdi. Tekrar bir çeşit yemek giderdi dokuzda. Onu da e, kuşluk yemeği diye yerlerdi. Öğlenleyin de ya börek ya çörek, ayranla, ondan karpuzuna, üzümüne. Bu sefer de börek çörek saat birde ikide onu yerlerdi. Akşama da ana yemek hazırlanırdı tekrar. E, sulu yemek, kuru yemek çeşit. Ne varsa Allah ne vermişse akşama da öyle hazırlanırdı.
Soğanını da koyalım.
Hemen domatesle biberi de peşinden ilave edelim. Soğanımızı koyduk, etimizi koyduk. Şimdi de biberimizi koyacağız.
Domatesin kabuklarını soyalım.
Bunu
Ver.
Sen bunu ver.
Al anne.
Emine, salça yağıyla bir kavrulsun.
Olur. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası koyduk. Domates de gireceği için e, koyu olmasın renk.
Tabii bunun peşinden de soğuk çorba yapacağız. Soğuk çorba yazın en güzel başta gelen bir yemek. Hele hele e, bir insanın e, ırgatlığı varsa, tarlada işi varsa, orada bir kase içtin miydi, oh mis. Şimdi bunun işini kolayladık. Sarımsağını da sonra koyacağız. Ekmeklerini kurumasın diye onu sonra doğrayacağız. Öbür menülerimizi, yemeklerimizi hazırlayacağız. Ondan sonra ekmeğimizi doğrayacağız.
Şimdi tuzundan başlayalım. Baharatlarını atalım. Elimle atıyorum ki daha lezzetli olsun diye. Bilen bilir, benim elim lezzetlidir.
Nanesini atıyorum. Bu kadar. Bunun işi kalmadı zaten. Şimdi suyunu koyacağız. Ondan sonra kaynayacak. Biz diğer yemeklerimize geçeceğiz inşallah. Altı diş sarımsağımızı da dövdük. Ezdik yani. Bunu da koyuyoruz. Beraber pişiyorlar. Bunun bir işi kalmadı. on beş yirmi dakika ağır ağır pişse yeter. Ee, tadı daha güzel olur. O, o pişerken biz de diğer yemeklerimize geçebiliriz artık.
Şimdi soğuk çorbamızı yapalım.
O zaman malzemelerini sayalım. Çorbamız için haşlanmış buğdayımız var. Nohudumuz, fasulyemiz, yoğurdumuz olmazsa olmaz. Nane, tuz, su.
Bu süzme yoğurt biraz katı oluyor. Onu biraz cıvıtacağım. Bulayacağım. Çorbamızı hazır edeceğim inşallah.
Annem onları yaparken ben nasıl yaptığımızı anlatayım. Bunlar tek tek hepsi haşlandığı için ben bunları akşamdan haşladım. Buğdayımızı ıslattım. Sonra haşladım. Aynı şekilde fasulyemizi ıslattım. Biraz beklettim. Onu haşladım. Nohudu ıslattım. dört saat kadar. Ondan sonra onu da haşladım. Yani şimdi onların hepsi hazır. Ben koyayım anne.
Ha, koy, su koy biraz.
Torba yoğurdu katı oluyor. Bunu biraz cıvıtıyoruz tabii. Hem öze geliyor, hem güzelleşiyor, hem cıvıtıyoruz. Cıvıtmadan böyle katılmaz.
Anne, buradaki su ne?
Onun için buradaki su da buğdayı haşlarken yarmayı, onun suyu. Ben aroması içinde olsun diye dökmedim suyunu. Lezzetlensin, daha güzel olur diye dökmedim. Şimdi kendi suyundan yarmasına koyuyorum. Tamam. Tenceremin içinde karıştıracağım hepsini beraber. Şimdi yarmasını buna hazır edeceğim. Yarmasını koyduk. Nohudunu da hazır edeceğiz. Nohudunu da koyduk. Ondan sonra fasulyesi. Onu da koyduk. Şimdi mis gibi çorba olacak Allah nasip ederse inşallah. Bu normal yoğurdundan da olabiliyor. Ama e, torba yoğurduyla daha güzel oluyor. Bunun e, kıvamına, tadına torba yoğurdu daha yakışıyor. Onun için torba yoğurdundan yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu da attık, çorbamız hazır. Emine, ezan okundu. Ben vazifemi yapayım geleyim. Sen de bu arada höşmerimini yap. Ondan sonra da servisimize hazırlarız.
Höşmerimizin malzemelerini sayalım. Sütümüz, unumuz ve tereyağımız. Çok az da tuzumuz var. Hamurumuzu yaptıktan sonra, kızarttıktan sonra da şekerimizi üzerine dökeceğiz. Şimdi tenceremizi koyalım. Sütümüzün kaynamasını bekliyoruz.
Aslında höşmerimin bir sürü çeşidi var. Mesela Çankırı'da yapıp üzerine bal döküp yiyorlar. Balıkesir'inki tamamen farklı, peynirli olan, Karabük'ünkü daha, daha farklı. Biz bugün bizim kendi bildiğimiz, çocukluğumuzdan beri yediğimiz höşmerimi yapıyoruz. Şu an kaynamış süte tereyağımızı koyuyoruz. Erisin. Daha sonra çok azıcık tuz ilave ediyoruz. Tereyağımız eridi. Şimdi e, bunun esas püf noktası, buna yavaş yavaş unu ekleyeceğiz. Bir taraftan karıştıracağız ve unun kokmaması için biraz kavurmamız gerekiyor. Ölçülü ölçülü tabii biraz ka- karıştıracağız. Bir bakacağız unun ne kadar yeterli mi, yeterli değil mi? Yeter gibi. Bunu buraya bırakıp bütün gücümüzle hamurumuzu karıştıracağız. Dibine tutmayacak çünkü. Un da kalmaması gerekiyor ayrıyeten. Ki kızarttığımız zaman arasından unlu unlu hamurlar çıkmasın. Bu şimdi hamuru oldu, pişti yani. Bunu ununu koyduktan sonra böyle karıştır karıştır hemen hemen sekiz on dakika pişirdik. Şimdi bunu ocaktan alacağım ben. Bu biraz soğuduktan sonra da kızartma işlemine başlayacağız. Hamurumuzu yaptık, dinlendi, kendine geldi hamurumuz. Şimdi kızartma işlemine başlıyoruz. Tavamız iyice ısındı. Biraz yağ koyuyoruz ki tereyağımız yanmasın hemen. Kızartmak için tereyağı koyacağım biraz da. Şimdi hamurlarımızı koyuyoruz.
Bunu böyle kese kese kızartacağız. Çevire çevire. Bir taraftan da küçülteceğiz. Baba, Arif, haydi sofra hazır.
Akşama yaklaştık. Yemeklerimiz de yetişti. Hadi buyurun. Afiyet olsun hepinize de. Çok şükür. Bugünkü akşamımız böyle oldu.